Sizler nasılsınız? Ben, bizler de çok iyi izleyelim efendim. Ee, fora. Evet, Fora'ya geldik. Neler geldim. söyleyeceksiniz bugün için ilk önceki. Ondan İşte bütün arkadaşlarımın birlikte e, yarattığı, ürettiği e, güzel bir proje oldu. Ona işte hem destek olmak için hem de tabii ki çok merak ettiğim için geldim. E, bakalım, izleyeceğiz ki. Eminim çok güzel oldu. Efendim, sizleri çok mutlu ediyoruz. Bu mutluluğun sırrını <laughs> bir alalım ilk öncelikle. Evet, mutluluğumun sırrı. sırrı. <laughs> Belli. Zaten. Evet. evet mutluyum bu aralar. Güzel, iyi gidiyor. Efendim çok... nasıl başladı? Hiç konuşamadık aslında. Evet. Nasıl başladı? İşte mahalleden <laughs> e, tanıştık. Ondan sonra da ilerledi. Mahalle aşkı diyebiliriz. Evet şimdi. mahalle aşkı. Mahalle aşkı da çok konuşuldu efendim baktığımız zaman da. Özellikle bir evlilik konusu çıktı ki ortaya masada Ya özellikle. Evet, orada geyik yaparken yani e, duyulmuş. Nasıl duyuldu ona da inanamıyorum. <laughs> Çünkü çok gürültülü bir mekandı. Ondan sonra da tabii o geygimiz, şakamız duyulunca da böyle yanlış bir haber oldu. İlk adım kim attı? İlk pardon. adımı Batuval attı. Karşı tarafa. İlk Şahin Kayı nasıl kandırdı Aa nasıl? Ya kandırmak değil bu yani. Bence şey oldu, kendinden oluşan karşılıklı hisler diyelim. Efendim masada konuşuldu ama bu geyik dediğiniz aramızda her büyük bir gerçeğine dönüşür aslında. Bakış nedir? Süper isterim. İnşallah olur. İsterim. Evliliği istiyorsunuz. evet. zaman bir mesaj gitti. Yani. Karşıdan yani, sizi, al. al. <laughs> sizi de alsak evet, Sizi de alsak. Sizi de bir bir öğrensek aslında Lütfen de. Lütfen. Lütfen. <laughs> Kocaman ikonik anlık bir yaşadı. İlk evet, evet. adımın evet. sizden geldiğini söyledi Nil Hanım. Evet. Siz neler evet. söyleyeceksiniz? Nasıl, Nasıl adımda o adım diyelim efendim? İlk adımı attık diyelim yani. <laughs> herkesin evet, attığı evet. attığı gibi yani. Ben de ilk adımı attım. Mahalle aşkı dedim Nilperi Hanım ama Doğru. E, doğru. ilk ne zaman gördünüz, nasıl etkilendiniz, evet. Nilperi Hanım'ın neyinden etkilendiniz diye gördüm. Yani <laughs> Bunu söylemek yani çok doğru olmaz yani çünkü her aile <laughs> çok mükemmel bir kadın. O yüzden e, Yok o da bana kalsın ya o kadar her şeyimi de paylaşayım yani. Efendim, e biz dedik ki e, masada konuşulan geyiği sorduk. Nilfer öyle adlandırdı ama bir evlilik geyi. Nilfer Hanım da daha sonrasında dedi ki evet dedi neden olmasın? Sizin bakış açınız nedir? Evet, evet. Bu teklif ne zaman gelir ya da nasıl bir teklif etmeyi planlardınız? Biz şimdi evet. şu anda geliyor. Evet hadi sizi bekliyoruz. Evet. evet. <laughs> şu arkadan bir yerden çıkartıyor. Yani tabii ki de geyikti ama yani olsa tabii ki de ikimiz de çok mutlu olacağız. Biliyoruz ki bakalım Efendim iki e, ikiniz de aslında istiyorsunuz ama gene burada ilk adım oturaklı sizden olması gerekir. Kısa zamanda da galiba bu olacak gibi de gözüküyor. Evet şu anda çok üstüme geliyor. <laughs> <laughs> Aynen. Yani <laughs> biz iki küsur haftadır beyim. Evet. Sevgili şey şu anda. Bence böyle bir şoku kimseye yaşatmayalım yani <laughs> iki buçuk haftadan sonra ama evet olsa güzel oluyor yani ilişkimiz çok güzel yani o yüzden. İki buçuk hafta dediğiniz zaman efendim yıllardır konuşuyormuş gibi bir havanız ve izleniminiz de var çok aslında. Yani. E, e, bunu neye bağlayabiliriz? İşte ruhlar birleşti. Aynen ruhlar aleminde. Çok <laughs> kısa sürede çok mutlu görüyoruz sizleri. Nazara inanır mısınız? Ben Nazar'a inanmıyorum ama e, şeye, e, sabotaja, selfie sabotaja inanıyorum. Bence Nazar dediğiniz öyle bir şey. Her şey çok güzel giderken insan birdenbire sabote edebiliyor. O mutluluğu kendine fazla görüp e, ona dikkat etmek lazım. Yakın dostlarınız, aileniz ilk öğrendiğinde ne gibi tepkiler verdiler? Valla herkes çok mutlu oldu, çok yakıştırdı ve herkes bir an önce tanışmak istiyor. Bu şey şey da, da kesilmiş aslında Baturak Bey ama Hanım'ın bir etkisi var mı bunda? Yok. <gülüyor> <gülüyor> Aslında şöyle şaka ile karışık bir şey oldu yani. Öyle bir deneyelim dedik. Yeterim kesin bir ıksız tadıyorum şu an. Öyle bir tercih meselesi diyeyim yani. Evet. <laughs> Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Çok mutluluğunuz daim olsun çok. efendim. Çok Hep çok bu enerjide, hep bu neşede, hep bu güle bizde.